Sıkıntı yeni ve yetişmiş personel ihtiyacı.
Sektörün en büyük problemi personel. Bunu bakanımız da çok iyi biliyor ve konuyu çözmek için çeşitli yöntemler üzerinde duruyor.
Türkiye genelinde 76 tane Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı turizm meslek lisesi var.
Tabii buradaki en önemli kaynağımız okullar, turizm okullarımız. Aslında Türkiye'de yeterli sayıda turizm meslek lisesi ve turizm fakültesi mevcut. Fakat bizim sorunumuz buralardan çıkan kişilerin turizm sektörünü tercih etmemesi.
2018 sonunda yaptığımız bir ön protokol ve 2019 itibariyle yaptığımız kalıcı protokol ile Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı turizm meslek liselerinin müfredatını ve konumlamasını değiştirdik. Meslek liselerini Anadolu Teknik Lisesi haline getirdik.
Turizm okullarında teorik olarak verilen imkanlar gerçekten iyi seviyelerde.
Bu meslek liselerini otel zincirleriyle, otel gruplarıyla eşleştirdik. Ve buradaki öğrenciler eşleştirilmiş olan otellerde 15 Nisan 15 Ekim tarihleri arasında stajlarını öğretmenleriyle birlikte bu eşleştirilmiş olan otellerde görüyorlar. Ve buraya oteller aşamalı bir şekilde her yıl daha fazla vermek kaydıyla stajyer maaşı ve yeri geldiği zaman stajyer maaşının 2 katına kadar farklı ücretlendirmelerle öğrencilere ödeme yapıyorlar.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, 11. Resort Turizm Kongresi'nde sektörde eğitimli kalifiye personel ihtiyacına yönelik yol haritasını böyle duyurmuştu. Bakanlığın attığı tohumlar yeşermeye başladı.
Isparta Eğirdir Nafiz Yürekli Okulu'ndan aldığımız öğrenci sayısı geçen yıl bizim 30 civarı iken bu sene 65 üzeri ve hala da şu an bizim toplam kontenjanımız 100 üzeri ama hala gelecek öğrenci sayısı var.
Side Star Hotelleri Isparta Eğirdir Nafiz Yürekli Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile Mesleki Eğitimde İşbirliği Protokolü imzaladı.
Side Star Otelleri grup bazında yönetimin almış olduğu kararla böyle bir adım gerçekleştirdik ve yoğun stajyer aldığımız bölgenin İl Milli Eğitim Müdürlüğü makamıyla ve okul yönetimi makamıyla birlikte bunu protokol haline getirdik.
Hedef, turizm sektöründe öğrencilere mesleki beceriler kazandırarak nitelikli insan kaynağı yaratmak.
Bu genç insanları bizler burada alıp eğitim sistemi ve sektörü tanıtarak elimizden geldiğince sektörde kalmalarını, bu işi meslek olarak kabul etmelerini sağlamaya çalışıyoruz.
Mesleki Eğitimde İşbirliği Protokolü ile öğrencilere Side Star Hotelleri bünyesinde yoğunlaştırılmış staj imkanı sağlanacak.
3 departmanda yoğunlaşıyoruz. Servis, mutfak ve ön büro. Bu sene ilk defa housekeeping departmanı deneyeceğiz.
Öğrenciler mezun olmadan turizm sektöründe iş ve sektör deneyimi de kazanma olanağı bulacak.
Başladıkları günden itibaren bizim buradaki içerideki personel kadrolu diye veya diğer çalışanlarımızla koşulları eşit.
4 sene boyunca beğendikleri, kendi yetiştirdikleri öğrencilerin kariyerlerine otellerinde devam etme şansını yakalatıyorlar.
Okullarını bitirdikten sonra sektörde kalmaları Bizim sektör temsilcileri olarak çok önemsediğimiz bir konudur.
Side Star Otelleri turizm dünyasının kapılarını araladığı öğrencilere performansları doğrultusunda stajyerlikten genel müdürlüğe hatta genel koordinatörlüğe uzanan kariyer fırsatları da sunuyor.
Bu protokolle gelen arkadaşlarımız şu anda lise öğrencisi. Bir genel müdür, bir <clears throat> departman müdürü veya daha üst kademede çalışmak istiyorlarsa eğitimlerini daha ileri bir sonraki aşamaya geçirmeleri gerekiyor. İnsanların kendisine bu hedefi koyduktan sonra olmaması için bir sebep yok. Biz Side Star Otelleri olarak ilk bir terfi, bir pozisyon açıklığı olduğu zaman öncelikle kendi mevcut personellerimize bakarız.
Öğrenciler memnun, otelciler memnun, Milli Eğitim Bakanlığımız memnun. Sistemi revize ettik. Sistem saat gibi çalışıyor.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın 2018 yılında 5 tesis ve okul ile başlatılan çalışma 2021 yılında 38 tesis ve 54 okula ulaştı. 2023 Haziran itibariyle sayıları ortalama 700'ü bulacak ilk mezunların sektöre kazandırılmasıyla protokol ilk meyvelerini verecek.
Bu seneki hedefimiz nedir burada diyorsanız Milli Eğitim Bakanlığımıza 25.000 personel bu sene için hedef kondu. 25.000 personeli bu şekilde sezon öncesi turizme kazandırmayı planlıyoruz.